Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından uygulanan İPART 3 programı 3. Başvuru Çağrı ilanı yayınlandı. İlanın toplam destek bütçesi 90 milyon euro olarak belirlendi. Başvuru sayısında büyük oranda artış beklendiği için ulusal katkı oranı %25'ten %50'ye yükseltildi. Böylelikle İPart-3 programının toplam bütçesi ise 555 milyon eurodan 785 milyon euroya çıkarıldı. Buna göre Türkiye Avrupa Birliği tarafından ortaklaşa finanse edilen ve 2011'den bu yana uygulanan İPart-1 ve İPart-2 programları kapsamında bugüne kadar 25.506 tesis ve proje Türkiye'ye kazandırılarak girişimcilere toplam 45,5 milyar lira hibe desteği verildi. Bununla birlikte toplamda 96,9 milyar liralık yatırım hayata geçirilerek 102.400 kişiye istihdam sağlandı. Elde edilen başarının ardından program 81 ile yaygınlaştırıldı. 90 milyon euro olarak belirlenen destek için süt, kırmızı et, kanatlı et ve yumurta üreten tarımsal işletmelerin müracaat edebilecekleri vurgulandı. Yatırımcılar proje başvurularının online sistem kayıtlarını 16 Eylül 18 Ekim döneminde online başvuru TKDK adresinden yapabilecekler.